Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 14 Mart Pazar Adana yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Adana'da 8 koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız 3. koşudan itibaren start alıyor. Ben 1. dörtlü ganyan, 7 plase, 1. üçlü ganyan oynayan arkadaşlar için de bir şeyler sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabii ki kendim de deneyeceğim sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçirmeniz dileğiyle herkese şimdiden bol şanslar. Evet, Adana şablonuna şöyle bir bakıldığında sevgili dostlar, yani favorilerin ön planda, yani cazip görünse de para verecek bir program bizleri bekliyor. İnşallah yanılmayacağımız bir program olur diyorum. Herkese tekrar bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu 17.15'te start alıyor. Birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı May'den 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kumla start alacak. Evet, 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada Harun Kılıç Aslan'la son koşusunda tatminkar bir ikinciye sahip olan 1900 metrede bu mesafede güzel bir burunla Red Boy'un kazandığı Ercan Çankaya ile kazanmıştı. Onun arkasına burunla ikincilikte kalan Zıda, ben burayı kazanmasını bekliyorum. Orada aynı koşuda 5 nolu safkanımız 3. Ondan sonra Bay Mete 1 nolu safkanımız 4. oldu. Yine onlarla da beraber koşuyor. Onları da yine geçmesini bekliyorum. Benim Altınoğlu Zıda değişen jokey ile Hişman Çizik'le start alıyor. Ben kazanması benim için normal sonuç olacak diyorum. Altınoğlu Zıda benim bankomdur. Evet, ikinci koşu 7'li plasemizin ve birinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı oluyor. Kısa vade 6, 4 yaşlı Araplar 1900 metre kumla start alıyor. 7 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da bankom olacak. O da Müslüm Çelik'le start alacak olan 71 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. İyi bir grupta start alacağını düşünüyorum. O da 4 nolu Galagay diyeceğiz. Müslüm Çelik'le ben burayı kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Benim sizlere önereceğim ikinci bankom olacak 7 plasede ve birinci üçlü ganyanımızda. Tabii ki rakibi var mı? Var. Yener Sultan Ali Kaçmaz'la 3'lü 3 yaptı. Son koşular gerçekten harikaydı. 1400'ü üst üste kazandı. 1300'de kazandı. Şimdi uzuna çıkacak. Ben geri planda bıraktım onu, Yener Sultan'ı. Ben Kalagay burayı galip bitirir diyorum sevgili dostlar. Benim bankom olacak. Çiftlere deneyebiliriz sevgili dostlar. İlk koşuda Altınoğlu Zıda ve de burada da 4 nolu Kalagay. Ben çifti olarak da deneyeceğim. Tabii ki Dediğimiz gibi sonuçlarınızı altılımızı bedavaya getiririz diye düşünüyorum. Tekrar tekrar herkese bol şanslar diliyorum. Evet, 3. koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı oluyor. Handikap 16, dişilere mahsus 4 ve yukarı Araplar 1900 metre mesafede mücadele edecek. 11 Arap atımızın mücadelesi olacak. Evet, bir ekürümüz var. 5 ile 10 nolu Arayeki ekür olarak start alıyor. Evet, ben burada sizlere 5 safkan önereceğim. Kuponumda da 5 safkan bırakacağım. İlk şans vereceğim atım 1 nolu Prenses Aslı diyeceğiz. O da son koşusunu yaptı. 1900'de bu mesafede şartlı 5'te harika bir koşu çıkarttı. 49 açık kırmızıyı da safkanları da geride bırakmasını bildi. Hatta 9 boy gibi fark yapmıştı sevgili dostlar. Serkan Yıldız da start almıştı. Yine Serkan Yıldız da iyi bir koşu gelir diyorum. Bir nolu Prenses Aslı benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım 49 olacak tabii ki o koşunun ikincisi. Hişman'la iki sefer start alıp ikisini de kazanma başarısı gösterdi. Şimdi özlediği birinciliğe yine tekrar uzanabilir. 2 nolu 49'da kuponumuza şans verelim. Üçüncü atım 3 nolu Traje diyeceğiz. Mehmet Salih Çelik'le Apranti diyecektim artık jokey oldu. Mehmet Salih Çelik'le 2'de 1 yaparak iyi bir koşu çıkarttı. Tekrar Ankara'da 2000'i kazandı. Sonra Adana'ya geldi. 1900'de handikap 15'i kazanma başarısı da göstermişti. Sonradan iki koşu gördü Kocaeli'de. Tekrar Adana'ya geri dönen Traje'yi de bir çarpı atalım. 3 nolu safkanımız. Dördüncü atım 5 numara. Ekürler Ambuye diyeceğiz yani. Yani dilimde dönmüyor sevgili dostlar. Hep herkes diyor abi atların ismini versene. Aslında atların numaralarını söylüyorum. Daha garanti olması gerekiyor ama atın ismini nasıl not alacaksın ben de onu anlamıyorum. Bazı arkadaşlar onu söylüyor. Herhalde dilim dönmüyor. Yanlış yanlış telaffuz ediyor mu? Hoşuna gidiyor galiba. O yüzden <laughs> söylediğini düşünüyorum. Öyle yorumluyorum ben de arkadaşlar. Evet, 5 nolu Ekürler diyeceğiz. Dördüncü safkanım Hakan Yıldız'la. O da iyi bir uyum yakaladılar. 6 kere start alıp ikisinde kazanma başarısı gösterdi. Son performansı çimdeydi. 2000 metre handikap 17 Adana'da üçüncülükle ayrıldı. Çimi de gerçekten başarılı koştu. Ben 5 nolu safkanımızı Ekürler'de kuponumda şans vereceğim. Ve de son safkanım 7 nolu Elif'e Anne diyeceğiz. O da bomboş kiloyla start alıyor. Mustafa Kemal Kumbasar'la son koşusunu ölçü almayalım. Ben etkili bir koşu bekliyorum ondan sevgili dostlar. Elif Anne'yi de kuponumuza şans verelim. Sıralamam 1, 2, 3, 5 ve 7 nolu safkanlar olacak.
Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımızın da ikinci ayağı. Beşli ganyanımızın başlangıç ayağı handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kumla start alacak 8 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu gruba bakıldığın zaman 1-2 adım önde gözüken bir safkanımızı orada Fırat Baba Hişman Çizik'le bir kere start alıp onda kazanma başarısı gösterdi. Son iki koşusu grup 2'de 1500'de mücadele etti 4. Tekrar grup 3'te 1900 metre mesafede mücadele ederek 6.'lıkta ayrıldı. Grup biraz ağır geldi. Şimdi iyi bir grupta start alacağını düşünüyorum. Ben kazanması normal sonuç olabilir. Bir nolu Fırat Baba benim ilk şans vereceğim safkanım. Hatta bankoda deneyebileceğimiz bir safkan ama ben buna rakip olarak gördüğüm safkanlar da var. Ayrı grupta olmuş olsaydı belki onları da değerlendirebilecek. Aynı grupta olduğu için ben rakip görüyorum. 2 nolu Demir Dalga diyeceğim. Ercan Çankaya ile Aprant arkadaşımız da yaptığı son koşusunu ben ölçü almıyorum. Handikap 16'da kısa bir mesafede yaptığı koşu Ali Kaçmaz'la kesinlikle ölçü almadığım bir safkan. Hatta takip safkanım. Ben uzunda da kısada da iyi koşular çıkartıyor. Demir Dalga'ya da bir çarpı atalım diyorum. 2 nolu safkanımız. Üçüncü atım 4 numara Sakarya Güzeli diyeceğiz. Mehmet Salih Çelik'le son koşusunda tatminkar bir koşu kazanmasını bildi. Handikap 14'ü 1300'de harika bir koşu çıkarttı. O da Unutkan'ı da hatta bu grupta Kösef onlarla da 18 safkanın arasında güzel bir yarış sergileyip kazanma başarısı göstermişti. Mehmet Salih Çelik de yine iyi bir koşu gelir diyorum. 4'ü kuponumuza şans verelim ve de son safkanı Can Katan diyeceğiz. Mert Gökap Aslan'la o da iki kere start alıp birinde kazanma başarısı göstermişti. Şartlı 5'te 1500'e harika bir birinciliği imza attı Ankara'da. Son koşusu Adana'da uzun mesafede 7.likle ayrıldı. Bu mesafe şartlı 4'te güzel bir tatminkar bir üçüncülüğü var Ali Kaçmaz'la. Can Katan'ın yakın ara ve üçüncülüğü var sevgili dostlar. Öz oyuncu Baba Kıvırcık'ı da hemen arkasında üçüncülükte bıraktı Ali Kaçmaz'la. Mutlaka kuponumuza şans verelim 3 nolu Can Katan'a da. Evet, sıralamam 1 çizgi diyoruz. Sonradan 2, 4 ve 3'ü de kuponlarımıza eklersek daha bir güzel bir rahat bir yarış seyrederiz diye düşünüyorum. Evet, 5. koşu 2. dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı, altılı ganyanımızın 3. ayağı oluyor. Maiden bir koşu 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kumla start alacak. Burada da 4 safkan kuponumda şans vereceğim. İlk şans safkanım 6 numaralı Tren Netta olacak. 6 nolu safkanımız Ali Kaçmaz'la 4 kere start aldı. 5. kez de Ali ile buluşan Adana'da yaptığı son çim performansı 1800'de tatminkar bir üçüncülüğü var. Bu mesafede de 1900'de harika bir koşu sergileyip ikincilikte ayrılan 6'yı ilk şanslı safkanım olarak sizlere önereceğim sevgili dostlar.
İkinci atım 5 numara Oğlum Doruk diyeceğiz. Ayhan Kurşun'la, o da yaptığı 3 koşusu da tatminkar olarak pistten ayrıldı. 1300'de 1900'de Adana'da bu mesafede yaptığı ikincilik harikaydı. Son koşusunda da dördüncülükle ayrıldı. Yine bu mesafede 5 numara Oğlum Doruk'u da kuponumuza şans verelim. Ayhan Kurşun'la da ilk defa buluştu. Üçüncü atım 3 nolu safkanımız Müslüm Çelik'le start alıyor. Yaptığı son koşuları 1200, 1300, 1400'de şimdi uzuna da çıkacak. İyi bir koşu gelir diyorum. Üçü de kuponumda şans vereceğim ve de son safkanımız 8 nolu safkanımız Samet Erkuş'la start alıyor. O da yaptığı son koşusunda Adana'da 1500'de iyi bir üçüncülüğe sahip. Adana'ya ilk defa gelmişti sevgili dostlar. İyi bir koşu çıktı. 8'de kuponumuza şans verelim. Sıralamam 6, 5, 3 ve 8 nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, 6. koşu Tarsus Ziraat Odası Başkanlığı koşusu olacak. Kısa vade 6, dişilere mahsus 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre kumla start alacak. Evet, uzun aradan sonra tekrar pistlere dönecek olan Müslüm Çelik'le de harika bir uyum içerisinde olan 8'de 5 yapan o da Vahşi Kız. Ben bu grubu rahat bir birinciliğe ulaşacağını düşünüyorum. Benim bankom olacak sevgili dostlar. 4 nolu Vahşi Kız. 6. koşu altılı ganyanımızın 4. ayında 4 nolu Vahşi Kız benim bankomdur sevgili dostlar. Evet, 7. koşu altılı ganyanımızın 5. ayı oluyor. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kumla start alacak. 7 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da 4 safkan kuponumda şans vereceğim. Müslüm Çelik'le bir kere buluştu. Onu da kazanma başarısı gösterdi. Maiden'e de veda etme başarısı göstermişti. 1300 metre kumunda Müslüm Çelik'le yine bir etkili bir koşu gelir dediğim 4'ü sizlere ilk şanslı safkanım. İkinci atım 2 no Bay Emre diyeceğiz. Samet Erkuş'la, o da yarış hayatını Adana'da start aldı Samet'le bir koşu gördü zaten. Onu da 1400'de birincilikle taçlandırdı sevgili dostlar. Samet'le ben yine etkili bir koşu gelir diyorum. Mutlaka kuponumuza şans verelim. Hatta 4 nolu safkanımızda o koşuda geri planda bırakmayı başarmıştı yarım boyla. Evet, sonradan 3 nolu safkanımız diyeceğiz. O da Mücahit Bayır'la bir kere buluştu. Son koşusunda o da maydana veda etti. 1300 metre kumunda güzel bir birinciliğe imza atan o da 3 nolu safkanımızda kuponumuza şans verelim ve de son olarak da şanslı tay diyeceğiz. Mehmet Akyoz'da o da kazanma başarısı göstermişti. 1200'de Ankara'da, sonra Ankara'da son koşu şartlı 4'te 1300'de ikincilik 108 günlük araya girdi. Yine dinçlikle gireceği bu koşuya iyi bir koşu gelir diyorum. Şanslı taya da dikkat derim. Bir nolu safkanımız. Sıralamam 4, 2, 3 ve 1 nolu safkanlar olacak.
Evet, 8. koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Handikap 17, 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre kumla start alacak. 12 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, son koşusunda gerçekten başarılı bir koşu sergileyerek kazanma başarısı gösteren Pro ile başlamak istiyorum. Mehmet Salih Çelik'le start alıyor tekrar. Ben yine etkili bir koşu gelecek diyorum sevgili dostlar. Son koşusunda Savaş Bey'i de ondan sonra Red Tornado'yu da geçme başarısı göstermişti. 5 nolu safkanımızda yine etkili bir koşu bekliyorum. 10 nolu Pro benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım 5 numara Red Tornado diyeceğiz. Aynı koşunun üçüncüsü olan 5'i de Mehmet Akyavuz'la dördüncü kez buluştu. İkisinde kazanma başarısı da göstermişti. Mutlaka kuponumuza 5'i de ilave edelim. Üçüncü atım Altınoğlu Belestan diyeceğiz. O da Emrah Sincan'la bir kere start aldı. Onda kazanma başarısı gösterdi. Handikap 21'e 1400 metre kumunda Belestan'a da bir çarpı atalım. Ve son olarak da 1 numara Hakim Şah, bu grubun gerçekten kaliteli safkanı Ercan Çankaya ile buluşan 2'de 1 yapmışlardı. Üst üste Ankara'da 1300'ü kazandı. 1400'ü kazandı. Sonra Adana'ya geldi. Handikap 21'de mücadele etti. 1400'de Belestan'ın o kazandığı koşunun Kara Derviş, Mavi Çocuğun arkasında dördüncülükle ayrıldı. Mert Gökalp Aslan'la yakın ara bir dördüncülüğü var. Şimdi Ercan'la tekrar buluştu. İyi bir koşu gelir diyoruz. Biri de Hakim Şah'ı da kuponumda şans vereceğim. Sıralamam 15, 6 ve 1 nolu safkanlar olacak. Evet, Adana şablonum için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize mutlu bir pazar geçirin inşallah. Bol kazançlı bir gün diliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar.